Son dakika Arnavutluğa bilet aldık. Bir arkadaşımız İrem söyledi. Neydi adı? İsmail diyesim. Ksamil, Ksamil. Arnavutluğun Ksamil diye bir yeri. Sarande ve Ksamil diye geçiyor. İyon Denizi'ne bakıyor. Yunanistan'ın Korfu Adası'yla karşılıklı. Ben Yunanistan'ın İyon Denizi tarafındaki Zakynthos ve Kefalonya'ya gitmiştim. O zamanlar YouTube çekmiyordum ve inanılmaz beğenmiştim. Hayatımdaki en güzel deniz diyordum hep. Bir tek Korfu'ya gidememiştik. Benim yüzümden gidememiştik ve <laughs> hep böyle bir içimde Korfu kalmıştı. Yunanistan'ın bizi reddetmesi sonucunda rotamızı Arnavutluğa çevirdik ve Arnavutluğa gideceğiz. Şimdi Lea'nın kumunu değiştirerek hazırlanmaya başlıyorum. Annem gelecek. Yine annem bizde kalacak sağ olsun dört gün. Çocuklara bakacak Lea ile Leon'a. Torun bakacağım bayramda diyor <laughs> arkadaşlarına. Öyle yani bu video hem bir hayal kırıklığı videosuyken bir anda hayal kırıklığımızı nasıl mutluluğa çevirdik videosu olsun istiyorum. Daha şunu da söylemek istiyorum size. Türkler genelde hep Kotor'u, Karadağ'ı biliyorlar şey olarak, işte böyle ücretsiz gidilebilecek yerler olarak. Aslında bu böyle çok popüler oldu. Karadağ, Kotor, işte Budva e, vizesiz gidilebilecek yer olarak ama Arnavutluk da vizesiz ve Arnavutluk'ta indiğinizde Tiran Havaalanı'na gidiyorsunuz. Şey çok karışıyor olabilir. Karadağ'ınki Tivat, Arnavutluk'unki Tiran. Tiran'a indiğinizde ve araba kiraladığınızda Kotor sadece dört saat. Budva çok daha yakın Kotor'a göre. Tabii Kotor'un direkt kendi içine inen havaalanı varken bu ne kadar mantıklı gelir size bilmiyorum ama biletler yarı yarıya. Biz Karadağ bayram için şu anda baktığımızda kişi başı on iki bin liraydı. Ben Arnavutluk biletini iki gün önce bir kişi için yedi bin liraya aldım. yedi bin iki yüz lira mı ne? Hatta üç gün önce altı bin yedi yüz liraydı. Ben bir gün sonra aldığım için yedi bin iki yüze çıktı. İki kişi on dört bin dört yüz elli T L tuttu. Bayram. Yani bayram olduğunu unutmayın. Bayramın ek fiyatları oluyor. Bence uy-, yani yine bana uygun geldi. Çünkü Türkiye'de otel <laughs> baktığımda yirmi bin liradan başladığı için otel fiyatları şey diyorum tabii yani dört gün beş gün için otel fiyatları. Burada en ucuz yani yirmi bin lira gecelik olan da var tabii de yani. Hani böyle bir standart bir yerde temiz, zincir bir yerde kalayım dediğinizde. Neyse çok konuştum. Şimdi Lea'nın kumunu temizleyerek hazırlanmaya başlayacağız. Ve bu video Arnavutluğa gidiyoruz. Haydi birlikte hazırlanalım videosuna. Üzgün suratlardan mutlu suratlara dönüşsün mü?
Çok sıcak. Tam olarak yirmi dört saatimiz kaldı. Şimdi havaalanından kiralayacağımız arabanın kiralamasını yaptım Skyscanner'dan. Ben bu arada uçak biletini de Skyscanner'dan alıyorum ama Google Flight'ta da güzel karşılaştığı söyleniyor. Hep unutuyorum. Booking'den de otel rezervasyonumuzu yaptım. Ksamil, Ksamil'deki. Bir de Saranda'dakini ayarlayacağım şimdi. Önemli olan Ksamil'dekiydi. Çünkü Sarande'ye sadece gece uyumaya gideceğimiz için güzel bir otel yapmayı planlamıyoruz. Hani kafayı sokmalı. Ama Ksamil'de daha çok vakit geçireceğimiz ve plajları kullanacağımız için daha böyle güzel, işte balkonunda da vakit geçirebileceğimiz bir yer ayarladık. Tam yirmi dört saat kaldı. Sarande'yi de ayarladık mı tamamdır. Bir tek yurt dışı çıkış pullarımız kalıyor ve valizi hazırlamak ve kendimizi. Sen geliyorsun tatlı kız. Günaydın. Ev işlerini tamamlayarak bitirdim dün. İşte ojeler, bilmem neler, bakımlar, cart curt onlar tamamlandı. Çamaşırlar yıkandı. Bugün de bir de babamı falan ziyaret ettik. Çünkü şimdi bugün hem babalar günü hem bayramın ilk günü. O yüzden bir babamı dün ziyaret etmek istedik. Bugün Leon'u gezdirip valizimizi hazırlayacağız. Sonra dayımlara bir bayram kahvaltısına gideceğiz. Oradan da direkt havaalanına gideceğiz. Bu arada İzmir bomboş kalmış. Yani sokakları görüyor musunuz bilmiyorum. Bugün itibariyle dün yine doluydu. Tamamen bomboş. Şimdi valiz hazırlamaya başlayacağım. Çeşmeden getirdiğim valiz şöyle şurada duruyor. <laughs> Şimdi onun içinden bazı şeyleri çıkartıp bazı şeyleri ekleme vakti.
Dışarıda mı?
Ha. Başka peştemalimiz mi var? Ay çok sıcak.
Güneş kremi. Benim sırt çantamı mı alalım?
Senin sırt çantanı alalım. Büyük büyük olsun. Şimdi ev zımbırtılarını da aldım. Pazartesi, salı için bunu alayım. Bu da çarşamba.
Bak şarjı yok.
E şarj et dayımlarda falan.
Var mıdır onlarda?
Yanımıza alacağız şarj aletiyle. Çamaşırlar. Batuş bak burada ütülü gömleğin var. Acaba şöyle bir uzun kollu bir şey alayım mı? Almayayım ya, çok sıcak.
Bir sandalet, bir deniz terliği. Şöyle yine şelaleye gideceğimiz için böyle bir şey aldım ekstradan. Bunları yanımıza alıyorum. Bir Birkenstockları da ayağıma giyeceğim. Gireriz bol bol. Sokağa bakar mısınız? Bomboş. <laughs> Sokağa çıkma yasağı var gibi. Herkes gitmiş, İzmir'i terk etmiş. Batu. Hala yüz elli lirayken, <laughs> muhtemelen yüz elli lirayken son alışımız <laughs> diye düşünüyor. Yani inşallah belki başka da alırız da. Toplamda üç yüz lira harç puluna verdik. Biliyorsunuz ki bin beş yüz lira olacakmış. Yani iki kişi çıkışımız üç yüz liradan üç bin liraya sadece vizesiz çıktığımız için Türkiye'ye verdiğimiz para olacak. <laughs> Saçmalık. Tuvalet, tuvalet.
Bak tam bir duty free kokusu var.
Mini bir kriz yaşandı.
Ne yaşandı ya?
Ben <laughs> havaalanında regl oldum mesela. Deniz tatiline gidiyorken. Bu arada İzmir'den direkt uçuş var Arnavutluk Tiran'a. bir saat kırk beş dakika falan sanırım. Şu an buradan üçte biniyoruz. Şey, oraya vardığımızda yine üç, üç çeyrek, aman üç kırk beş olacak. Yani kırk beş dakika bir kaybımız olmuş olacak. Bir saat var saat olarak aramızda. Şimdi direkt biniyoruz uçağa. Sunexpress.
Ve alışılmadık bir durumla
Çevir aç değil mi?
Çevir aç da.
karşılaşmanız halinde mutlaka kabin ekibine bilgi vermeniz son derece önemlidir.
Çok zor. Açılmıyor bu ya.
Dikkatiniz ve işbirliğiniz için teşekkür eder, keyifli uçuşlar dileriz.
Free Shop'tan şöyle şeyler aldık. Üç tanesi.
Heh.
Dur.
Dear guests, fastened, tightened and unfastened as shown.
Böyle. Mini. Üç tanesi dokuz euroydu. Bu da dur sesim kesin duyulmuyor ama karpuzlu şarap.
Front of the cabin, four over the wings, and two at the rear of the cabin.
Aa, çok güzel.
Sen iç.
Emergency exits are marked with the word exit.
Beğenmedin mi? Ben bayağı beğendim ama yüzde on iki alkol çok fazla.
In case of an emergency which may lead to evacuation,
Çok güzelmiş.
on dört nokta dört.
illuminated strips on the floor will direct you to these exits.
on dört nokta dört alkol.
Please take a moment.
İkincimizi açıyoruz. Oo sert. Sen bunu içebilecek misin?
Niye içemeyeyim ben onu?
Sert bayağı. <laughs> Yalan ben. Bu ne ya? Yürüyerek gidiliyor bayağı.
Duruyor.
<laughs> Bayağı böyle uçaklardan iniyorsunuz. Ve böyle yürüyorsunuz. Batu! Arnavutluğa geldik. Çok komik bence biraz bu giriş ya.
Komik komik böyle haldır olur giriyor.
Bayağı şöyle inip böyle herkes giriyor. Size kalabalığı gösteriyorum. <laughs> Kaldık sıranın sonunda böyle. Roma, Prag, Bologna ve İzmir aynı anda inmiş. Ve dört çeyrek geçe Milan'da inecek. Saat dörde on var. Ya kalabalık inanılmaz bu arada yani.
Thank you.
Karadağ servis aracı. <laughs>
Suyu nereden alsak?
Şimdi çıktık. Çıkar çıkmaz şurada hemen şuradan çıkış. Bunu da göstereyim. Burada kiralama yerleri var. Biz Viaggiare diye bir yerden kiralamışız. En sondaki galiba Batu bu arada. Burası daha az sıcak bence İzmir'e göre.
Bence şu an
Bu arada o çirkin yağdan kokuyor.
çok iyi. K F C'den geçtik.
Anlat, biz internetten almıştık diye.
Neyi?
Arabayı.
Evet. Araba kiralıyoruz işte.
Skyscanner'dan aldık. Şimdi aha, çocuk geldi. <laughs> Adam geldi. Bilgilerimizi böyle giriyorlar. Ve bize arabayı teslim edecekler birazdan. Ay bir şey sorabilir miyim? Evet, arabayı teslim alma noktasına geldik. Burada arabayı teslim al- alırken her yerini kontrol ediyoruz ve bir videoya çekiyoruz ki sonrasında bunu siz yapmıştınız gibi bir şeyle karşılaşmayalım. İçine, dışına, her yerine bakıp öyle teslim alıyoruz.
Yola çıktık, arabayı aldık. Bu sefer <laughs> ilk defa geçen videoda demiştim ki, geçen seyahat videosunda bize hiçbir zaman tuttuğumuz arabayı vermiyorlar. Hep bir üst modelini veriyorlar demiştim. Yine kendi kendime bir nazar değdirme zamanı yaşandı. Fiat, aslında Türkiye'deki biraz Fiat Egea'ya denk gelen bir otomatik araba kiralamıştık. Yine aynısını verdiler. Şimdi çıktık yola. üç saat yolumuz var. Önce Sarande'ye gideceğiz bugün. Sarande'de akşam yemeği yiyeceğiz ve işte o yürüyüş şeyinden, neden ona çarşısından yürüyeceğiz. Yarın da Ksamil'e geçeceğiz. Şimdi yoldayız. üç saate, saat sekiz gibi falan orada olmuş olacağız. sekiz sekiz buçuk gibi orada olmuş olacağız. Geldik, Sarande'deyiz. üç saat yirmi dakika falan sürdü. Ama bayağı bir sürdü ya yollar.
Bir ömür sürdü.
Bir ömür <laughs> sürdü gerçekten, yani yorulduk. Aslında Türkiye'de baktığında hani üçte çıktık. Türkiye saatine göre dokuzda buradayız. Buranın saatine göre sekiz. Değil mi? altı saat.
Türkiye'den geliş bu.
Evet. Hani çok uzun değil. Ama buranın yolları böyle hiç otoban otoban değildi ve çok virajlı, çok tehlikeliydi birazcık yani. Yavaş gidilmesi gereken yollardı. Yavaş gittiğimiz için uzun sürdü bence. Batu dur, hemen söylüyorum sana nereden. Arkadaşlar <laughs> şöyle, ay gün batımı bak yine de güzel gözüküyor. Şöyle karşıyı da baksana bulutlara.
Güzel tabii canım.
Şimdi buranın adını şuraya yazıyorum. Sarande'ye geldik. Buranın tepedeki kalesi gibi. İçerisinde restoran var ve inanılmaz güzel gün batımı izleniyormuş. Biz gün batımına tam yetişemedik. Aa, bir şey var burada.
Bilmiyorum abi.
İnşallah yemek yiyebiliriz.
Ya da belki